Bugün biber közlüyoruz. Kapya biber aldık. Evet. Közlemeye devam edeceğiz. Daha şöyle iki poşet var. Evet, bunların hepsi közlenecek. Ateşte biraz köz olsun. Bunları da yapacağız. Recep, kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Biz şimdi kış için kapya biber közlemesi yapıyoruz.
Evet.
Biberlerimizi böyle közlüyoruz.
Oo, maşallah.
Sulanıp haşlanıncaya kadar közlüyoruz. Daha sonra burada eşim soyuyor kabuklarını.
Tamam
Buzdolabı poşetiyle beraber yanına birer ikişer patlıcan da koyarak buzdolabına kaldıracağız. Donduracağız.
Kışın bizden habersiz yemeyin bunu.
Tabii ki misafirlerimize, bütün aile bireyler için şey yapıyoruz.
Çok güzel oluyor. Elinize sağlık.
Herkese afiyet şifa olsun. Sağlık olsun herkese.
Size kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kışın beraber yemek üzere.
İnşallah. Sağlıkla, sıhhatle hep beraber yeriz.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aferin bana. Ben
Evet. Çok güzel lokum gibi olmuş, insan yiyesi geliyor. Tabi bunlar kışın yenecek.
Ben de domates.